Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, bilgilendirmeye devam, devam ediyoruz. Daha sonraki videolarımızda Accent Blue ile devam edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Araçlarımız orada duruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Planet motorda bir şakırdama varsa, şakırdamanın yeri gelmiş olduğu yer ee, arkadaşlar ses ilk önce tespit edilmeli. Abi nasıl anlarım veya nasıl olur, nasıl eder, ya kardeşim bundan nasıl anlarız falan demeyin. <clears throat> Şimdi giriyoruz arkadaşlar. <coughs> Genelde buradan gelir arkadaşlar. Motor çalışmarken bastığınızda şık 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 buradan şık şık edebilir arkadaşlar. Veya motor çalışırken ötebilir. Veya motor çalışırken şakırtılı çalışır. Arkadaşlar en ince noktasıdır. Başta bunun çözümü <clears throat> meyve bıçağıdır arkadaşlar. Meyve bıçağıyla bu işi kökten çözebilirsiniz. Diğer videolarımızda bahsedeceğiz. Şimdi kol burcu. Arkadaşlar bakın. Şu telefonumuzu şöyle bir sabitleyelim. Bakın. Siz yarı öne getirdiniz. Motora piston şeye attınız. Bakın. <clears throat> Şunu içine koyuyorum. Ee, kol burcunun içinde. Şu an kol olmadığı için kolu bulamadım daha doğrusu. Size bir kol gösterecektim de. Bakın. <clears throat> Kol burcumun içinde bakın. Eğer bunda bir boşluk olursa öter. İçindeki kol burcunun içindeki sarı burç arkadaşlar aşındıysa piston çalışırken boşluk olacaktır. Yani durun. Şurada kol burcunu bakın. Size bunu şöyle çalışıyor bakın.
Yapabilir. Bunu annem almış.
Piston sallayarak çalışacaktır. Pistondaki şakırdama ikinci ihtimal arkadaşlar. Piston atımı ile ilgili videomuz geliyor arkadaşlar. Geldi, ona oradan bakarsınız arkadaşlar.
Oradan açmıyorum. Şuradan.
Planet beşin arkadaşlar ve birçoğun bütün araçların sıfır beştir bakın. Tolerans sıfır elli yani bir milimetrenin yarısı. Bunu atın. Bu sizde olmayabilir. At bunu. Meyve bıçağı arkadaşlar. Esnek çelik meyve bıçağı. iki üç liralık bulabilirsiniz bunu neyse. Sekman gitmiş motorda arkadaşlar. Şakırdamayı iki şekilde yapar bakın.
Ben bardaktan
Elimi sıkıyorum. Arıya gördünüz mü? Sekmanı şöyle sıktım. Evet. Arıya gördünüz mü? Bıçak değil koca bir demir girer. Yani iki milim. Baba bilgilendirme yapıyoruz. iki milim. Bakın buraya bıçak girecek. Daha fazlasını kabul etmez. Meyve bıçağına sokun. Meyve bıçağı tam ideal. Bak meyve bıçağı sıfır beş geliyor ya. Meyve bıçağıyla sorunları çözmeye çalışıyorum.
Bakın arkadaşlar. Bu araya girecek.
Bu pislendi.
Hı. Meyve bıçağı buraya girecek arkadaşlar. Başka kabul etmiyoruz.
Ben bir şey alırım. Hangisini almalıyım?
Bu sekmanı söktüğünüzde bakın. Şöyle ucunu kaldırıyorsunuz. Geriye doğru sarıyorsunuz.
Mısır.
Bu sekman çıkıyor. Çıktı mı? Arkadaşlar bunu şöyle kavuşturdunuz mu?
Yani
Bakın araya sadece meyve bıçağı girecek. Arasında sallanmayacak.
ders gidelim.
Kesinlikle sallanmayacak. sıfır beş meyve bıçağıyla çözün bu işi arkadaşlar. Bu bunu tutacak bakın. Sürünecek. Bak.
Alırsak elimize ağırlık etmesin.
Bak.
Dur parayı alayım.
Gördünüz mü?
Al sana da yarın. Dur ben seni
Meyve bıçağı sıfır, sıfır elli, sıfır elli beş yani sıfır altmış daha olmayacak.
Onu alırız galiba.
Tornacıya bunu söyleyin. Tornacı yaptıysa arkadaşlar sıyırma işleminde sıfır kırkla başla, yani bilir iş, kimseye iş öğretmiyoruz.
Yüz lira sende var mı? Çünkü ben inşallah.
Biz sadece bilgilendirme yapıyoruz.
Dur ben ödeyeyim.
sıfır elliyi geçmeyecek. sıfır kırk beş olabilir. sıfır elli, sıfır elli, sıfır elli beş olabilir. Ama sıfır altmış, sıfır yetmiş, sıfır seksen, sıfır doksan olmayacak. <clears throat> Yoksa motor yağ yakar arkadaşlar. Şakır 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 burada
Lazım oluyor.
motor sarsıntılı çalışır.
Tamam ben senin aldıklarını
<coughs> Gürültülü çalışır. Gidip gelirken burada şakır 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 şakır.
yeterli olur ben.
Böyle arkadaşlar.
Bence de ben bir şey almayacağım.
Onu gösteremiyorum. Yani içinde burada çok basınç oluyor bakın. Çak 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 çak. Bunun içinde şakırdar arkadaşlar. Şu anda onu gösteremiyorum. Yani plan motoru da sökmek istemiyorum. Ben şimdi gezmeye gideceğim arkadaşlar. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Meyve bıçağı arkadaşlar. Sekman boşluğu sıfır beş. Piston yönü yarık öne. Kol burcunun içindeki sarı burcun içinden bu mil geçtiğinde, bu burç geçtiğinde kesinlikle oynamayacak. Piston aşağı yukarı titremeyecek. Böyle çık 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 etmeyecek. Videomuz bu kadar olsun. Akla takılan bir şey olursa yardımcı oluruz arkadaşlar. Motorda kesinlikle eksantrik, sibop falan yok. Sökün arkadaşlar. Sekmanı ve sarı burcu, kol burcunu, sarı burcunu kontrol edin. Varsa boşluk değiştirin, takın. Yardımcı olmak ee, isteriz. Takılan biri olursa yardımcı oluruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.